Tedavimde bisikletim yanımda. Erken yaşta kanser hastalığına yakalanan çocuklara ve anne babalara moral aşılamak ve toplumun bilinçlenmesini sağlamak amacıyla Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi gören iki altı yaş arası çocukları mutlu etmeyi amaçlayan "Tedavimde Bisikletim Yanımda" sloganıyla hazırlanan Umuda Pedal isimli proje Ahmet Çalışkan Anaokulu tarafından uygulanmaktadır. Küçük yaşlarda kanser tanısı alan ve henüz oyun çağında olan çocuklar, zorlu tedavi sürecinin büyük bir kısmını hastane servislerinde, bir kısmını da evlerinde geçirmek zorunda kalıyor. Tedavileri boyunca akranlarıyla bir araya gelebilecekleri, oyun oynayıp sosyalleşebilecekleri ortamlarda enfeksiyon riski olduğundan tedavi sürecini hastanede geçiren iki altı yaş çocukların hastanede kaldıkları bu süreyi daha eğlenceli hale getirmek, yatağa bağlı kalmalarının önüne geçmek amacıyla serum askılıklı bisikletler hazırlayarak çocukların tedavi sürelerinde bisikletlere binerek hem eğlenmelerini hem de tedavilerine devam etmelerini kolaylaştırmayı amaçladık. Gerçekleştirmeyi hedeflediğimiz bu projeyle kanser tedavisini ayakta tedavi yöntemiyle gelen hastalar için de tedavi süreçlerini eğlenceli kılmak adına tablet, laptop, çeşitli hikaye kitapları ve oyuncaklar temin ederek onları mutlu etmeyi amaçladık. Tedavimde bisikletim yanımda. Ahmet Çalışkan Anaokulu. Baraka Dijital Medya.